Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ailecek pikniğe gidiyoruz. Şimdi çantamızı hazırlayacağız. Ama çok malzememiz yok. Şimdi çocukların en sevdiği milkshake'ten alıyorum. Şimdi ben ve Yunus'un en sevdiği milkshake'ten alıyorum. Şimdi başka ne alabilirim? E, ben şuraya hepsini hazırlayayım, getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buraya getirdim. Bunları kaldırayım şimdilik. Şu çantamı iki tanesi kalsın. Denize gitmiştik, onu çekmedim. Anam, anam gitti, anam nasıl? Anam gitti oraya. Aa, sinirim bozuldu bak. Neyse bir tane daha alayım geleyim. Evet arkadaşlar, bir tane daha karpuz aldım şimdi. Sen buraya sığdı. Bunu koyuyorum, bunu. Sığmayanları koyuyorum. İki tane peynir, bir de şöyle bisküvi. Arkadaşlar neden hep sağlıksız şeyler aldım derseniz, bu evi yeni düzenledim. Neden düzenledim derseniz, hep düzenliyorsun derseniz, arkadaşlar evim çok kötü oluyor. Ben de böyle bir düzen yaptım. Bu daha güzel oldu şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladım. Evet, şimdi gidebiliriz. Tamam, çocuklar da yıkanacaktı ama. Hemen yıkasan onları, biz de burada bekleyelim. Yıkandıktan sonra çocuklar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çocuklar giyiyor. Gördüğünüz gibi yıkandı şimdi. Yunus üstünü değiştirecek. Diyecektim nereye gidiyorsun lafımı bitirmeden. Aşkım acelemiz var ya.
Ayakla batır, bütün batırdın üstümü.
Ben bunu giyeceğim. Tamam, ben de bunu giyeyim. Çok güzel oldunuz çocuklar. Teşekkürler baba. Teşekkürler baba. Çocuklar, e, anneniz bundan almamış galiba. İstediğiniz renklerden alın. Sen hangi renk istiyorsun? Bana moru verir misin? Tamam kardeşim.
Seninkiler geldiler gene.
Aa, mavi vermiş. Al sen moru.
Gel dedim ben.
Tamam kardeşim. Normalde hep kavga ederdiniz. Ne oldu?
Ne geldiler?
Anne, ay baba videodayız ya, çaktırma. Sanki videoda hiç kavga etmediniz. Daha etmedik. Doğru. Aşkım. Efendim aşkım. Hangi renk içecek istiyorsun? Aa, ben onu unutmuştum. Ama şey almıştım o yüzden. Yeşil. Tamam, ben de turuncu. Sarı kaldı ya. Zeynep arkadaşım gelseydi onu alırdık. Aman aman gelmesin bir gün. Bir dakika, bu kırmızı fazla. At uçur. Ha, son anda yetişti. Ben de şunlara koyayım.
Ben şu bakım şeylerini buraya koy gelince. Olur evet. Çantada yer kalmamış. Kapanmıyor ha. Evet gidelim. Piknik yerinde görüşürüz. Evet görüşürüz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Evet görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik. Şöyle otobüste geldik. Otobüs gelken yani böyle şey kamp şey var ya yatağı. Yatağı diyorum. Otobüsü. Evet şimdi yerleşelim. Burada çadır varmış güzel. Anne lollipop. Anne lollipop. Yemeğinizi yedikten sonra. Bir gün kiraladık. Kiraladık. Her şey yerli yerinde ya. Ben pembe gitmedi. Pembe elimde kaldı. Hı.
Oradan içine gir. Gidiyor.
Arkadaşlar hiç durdurmayacağım yani. Hızlı hızlı koyuyoruz zaten. Evet başka bir şey kalmadı. Ha bunlar da vardı, bunlar kalsın.
Yine hadi dondurma alma. O bakkaldan.
Evet arkadaşlar şimdi içeceklerimizi al alalım. Biraz oturalım.
Burada.
Ar- arkadaşlar Zümra ağlıyor da sinir etti babaannemle dedemi. Para para deyip duruyor, dondurma alacağız da gerçek hayatta. Onun açıklamasını yapayım dedim çünkü ses geliyor ne oluyor diye sor, sor, sorduysanız diye. Videomuza devam edelim, biz boş verin. Sadece merak ettiğiniz diye. Of çok fena bağırıyor arkadaşlar ya. Ay kulaklarım ağrıdı. Benim de kardeşim. Bizim kışta mıyız Allah aşkına? Hadi yemek yiyelim, ben acıktım. Tamam. Sandviç.
Papa, pare. Ah.
Hepsini birden yiyeyim. Siz karpuz sevmiyorsunuz. Çekirdekli ben de yiyorum.
Gel buraya giy şunları.
Ay çok acıkmışım, hemen yiyorum. Çocuklar bir nefes alın. Hayır anne.
Aklını tuttu bunu.
Giy ayakkabılarını giy.
Oh mis gibi ya.
Al bunları da orada dondurma alacak.
Tut dondurma alacağım.
Düşürme.
Şimdi lollipop zamanı. Kızım yavaş olsaydın. Kızım yavaş. Çocuklar bak bir daha almam. Hadi şimdi içecekleri içelim. Arkadaşlar bitirip gideceğiz yani. Hepsini bir anda içmeyeceğiz ya. Yiyip içmeyeceğiz. Çocuklar yavaş dedim bakın. Kızıyorum. Hepsini birden içmeyin. Boğazınıza kalacak diye korkuyorum. Bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz anne. Bana bağırma lütfen.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi.
Evet şimdi.
Al şunu da kızım. Elinden alırsın bunu da. Al onu kucağına.
Kalsın burada. Hı. Evet şimdi. Ah. Ben oturayım da. Ay düştü mü param? Düşmemiş. Evet arkadaşlar şimdi akşam olunca yemeklerimizi yiyip gideceğiz. Akşam olur zaten birazdan da. Az kaldı yani. Akşama. Diyecektim akşam oldu.
Selamünaleyküm.
Çok komik gözüktü.
Görürce kim getirivermiş?
Evet. Akşam oldu yiyeceklerimizi. Anne ben çok acıktım. Bir saat geç. Arkadaşlar hızlı geçtiğine bakmayın. üç saat oldu yani. Ben hemen geçiştirdim. üç saattir hiçbir şey yemiyoruz. Akşam yemeği yapacağız şimdi.
İyi tamam tamam.
Evet. Mis gibi mis mis. Ben şu peyniri yemeden duramam. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Evde görüşürüz. Arkadaşlar biz geldik ama çok yorgunuz. Yani iki saat. Bir de diğer vardı kamp yeri. beş saat yani saat beş yok. üç gibi evde olurduk. Şu an saat on bir. Yani çok yorucuydu.
Gidişte zaten bir, ya bir saatte bir şey oldu, aksaklık oldu. O yüzden bir saatte geciktik. İki saat yol yaptık. Ay iki diyorum, iki saat yol yaptık. Yani çok uzadı. Videomuz da kısa olduğu için kusura bakmayın yani uyuyacaksınız çünkü çok yorgunuz. O yüzden hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugün küsüm şu an. Şu an çok iyi modunda. Akşamları zaten bilgisayar oynuyor. Sus. Allah Allah. Ne var yani, yalan mı? <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. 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 Görüşürüz.